29 Ekim'i kutluyoruz. Cumhuriyetimizi kutluyoruz. Evet, kaybolmak üzere, kaybettirilmek üzere olan Cumhuriyetimizi kutlayacağız. Kim nasıl mani olmak isterse istesin, biz mutlaka Atatürk'ümüzün bize bıraktığı bu cumhuriyeti, kurduğu cumhuriyeti bizler koruyacağız, kutlayacağız. Kim ne şekilde mani olursa olsun. Cumhuriyet istiklaldir çünkü.
Cumhuriyet'in 90. yılını kutlayacağız. 90 yıl. Yüzü görür müyüz? İnsan ömrü yetmez. Ama bir milletin ömrü elbette yeter. Çünkü bizden önce kuruldu. Şahsen kendi adıma konuşuyorum. Ben o istiklalin içine doğdum. Çünkü Cumhuriyet istiklaldir. Cumhuriyet istiklaldir. Cumhuriyet istiklaldir. Onu öğrendim. Kimden öğrendim? Yaşadığım topraklarda annemden, babamdan, arkadaşlarımdan, öğretmenimden, doktorundan, mühendisinden, avukatından, hakiminden, herkesten öğrendim. Neden kurulduğunu öğrendim. Neden kurulduğunu. Bir nedeni vardı. Bugün aynı soruyu sormak gerekiyor. Neden?